Arkadaşlar merhabalar. Bugün bu Club-bell, Mace-Bell'lerle ilgili ağırlık seçme konusunda size kısaca bilgi vereceğim. Hani oldu da mesela siz de almak istediniz, hangi ağırlığı almanız daha iyi? Mesela abi benim boyum bu kadar, posum bu kadar, hangi ağırlıkla başlayayım falan filan gibisinden. Ee, bence önemli bir şey çünkü neden arkadaşlar, ben bu videoları çektikten sonra ya on seneye yakındır yapmama rağmen bu idmanları daha biraz daha yeni böyle paylaşmaya başladım. Um, sizden bayağı ilgi gördü. Ve şöyle bir ilgi gördü, hani ben de denemek istiyorum falan gibisinden. Ya hayatta en korktuğum şeylerden bir tanesi insan ahı almak. Duygusal olarak ben bunun altından kalkamam yani. Gidersiniz böyle yanlış bir şey alırsınız, yanlış bir şey yaparsınız, sakatlanırsınız falan, üzülürüm yani. O yüzden arkadaşlar kısaca açıklamak istiyorum. Ee, yalnız bu hangi ağırlıktan başlayacağım falan filan gibi olaylara girmeden önce arkadaşlar, lütfen ya bana bir şeyin sözünü verin, öyle gidin alın, tamam mı? Eğer ki bunların idmanlarını yapacaksanız arkadaşlar, artistik yapmak yok, gaza gelmek yok, ağır alıp hemen kendini sakatlamak yok, tamam mı? Hafif ağırlıkla başlayacaksınız. Yavaş yavaş teknik öğreneceksiniz. Teknik öğrendikten sonra ağırlara geçeceksiniz. Öyle bir hafta sonra geçmeyeceksiniz. Tamam mı? Bunu yapabilirseniz gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Onun dışında size kısaca anlatayım yani hangi ağırlıkları seçeceksiniz, hangi ağırlıkla başlamak lazım vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar burada en önemli konulardan bir tanesi şu. Yani sizin boyunuzdan posunuzdan ziyade ne kadar para harcayabilirsiniz? Önce şunu değil, kafanızda düşünmeniz lazım, tamam mı? Eğer ki atıyorum siz mesela ya ben gideceğim mesela internette nasıl yapıldığını öğreneceğim bunların, kendime yapacağım. Bunu yaptıktan sonra beni ilgilendirmez veya işte benim metal döken arkadaşım var falan. Tamam, böyle imkanlarınız varsa ben karışmıyorum. Güzel. Daha çok e, belirli bir çerçevede böyle belirli aralıklarda daha çok ağırlık yapmanız mümkün değil mi bu şekilde? Veya paranız vardır. Hocam ben Türkiye'de baktım fiyatlara, bana koymuyor. Ben gider alırım yani, hiç önemli değil. Yani o beş on set alırım. Tamam, sen daha ağırlıklı alabilirsin. Daha aralıklı daha çok ağırlık alabilirsin. Ama ben mesela fakirim kardeşim. Ben şimdi <laughs> gidip de on set alamam. O yüzden benim gibi adamların böyle hesaplayıp alması lazım biraz daha. Hı, şu ağırlık şu kiloda, şu tarz hareketleri, şu tarz ağırlık falan filan gibisinden. O yüzden ben size ideal ağırlıkları vereceğim. Ama bu verdiğim ideal ağırlıkları siz şey gibi yapmayın. Hani böyle o Yunus Hoca böyle dedi, illa aynısı olacak diye düşünmeyin. Siz fikri kapın, sonra kararını kendiniz verin. Ne kadar para alacaksınız, neye göre alacaksınız. Çünkü biraz pahalı arkadaşlar. Bakın mesela bendekilerden ben başlayayım. Şimdi benim elimde şu var.
Bir de şu var. Ama ben bizim patrona biraz daha ağır alması için ikna etmeye çalışıyorum. Ya salonu da alsın diye, inşallah alır. Şöyle bir fark var aralarında, görüyorsunuz. Ve bunlar benim bulabildiğim, yani kullanılabilecek kalitede olanların içerisinde en ucuzlarıydı arkadaşlar. En ucuzu dediysem de kaç para? yirmi beş yirmi sekiz dolar falan arası yani tanesi. Tanesi şu on pound, bu on beş pound. Tamam mı? Ne kadar? Yani işte dört dört buçuk kilo, altı buçuk yedi kilo falan. Tamam. Şimdi bunları ben şeye dikkat ettim. Kilo ile aldığınız zaman ve pound aldığınız zaman ağırlıklar farklı oluyor biraz. Mesela kilo olarak aldığınız zaman genelde bunun ayarı dört kilo oluyor. Pound olduğu zaman on pound oluyor, dört buçuk gibi kilo oluyor. Anlatabildim mi? Yani ufak farklar olabilir ama kategori olarak aslında bence benzer. Şimdi neden bu ikisi var bende, değil mi? Çünkü şöyle arkadaşlar, şimdi eğer ki bakın biraz kolaylaştıralım. Çünkü belirli aralıklarda yapanlar olur, tahtası olur, bir bakarsın üç kilo olur, iki yetmiş beş olur vesaire vesaire. Ona girersek şimdi bu biraz advanced olur, çok çıkamayız içerisinden. Ama normal ağırlıkta, tamam mı? Bir erkeksin, normal ağırlıkta ne demek şimdi? Adam doksan kilo şişkan, şişman mı diyeceğiz adama? Hayır. <laughs> Ya bir erkek için diyelim, tamam mı? Standart bir erkek için bir tane alabiliyorsanız arkadaşlar bence dört kilo iyi. Tamam. Eğer ki hiç tekniğiniz yoksa, abi benim elimde bir tane böyle hafif olsun, bayağı hafif olsun, onunla ben teknik çalışayım. Ama diğerini de alırım, biraz daha güçlenene kadar çalışırım. İyice güçlendim mi artık hiç mi kesmiyor? Giderim bir ağırlığını alırım. Diyorsanız dört kilo alırsınız, bir de iki kilo alırsınız. Gayet güzel olabilir bence. dört kilo başlangıç için e, ve normal standart erkekler için bence fena değil. Ama dediğim gibi iki kiloluk da böyle yanında hani teknik öğreneyim falan derseniz faydasını görürsünüz. Eğer biraz daha idmanlı falansanız, hani ben tekniği öğrenirim. Yani zaten e, bayağı bir fitness şeyim var, kettlebell tecrübem var, bayağı crossfitçiyim diyorsanız altı yedi kilo arası sizi biraz daha kesebilir. Standart idmanlar için. dört kiloluk bir tane teknik için alırsınız. Daha uzun süreli mesela yüz tekrarlı yapacak hareketler için alırsınız. Ama yine dediğim gibi paranız varsa ya teknik öğreneyim biraz böyle e, işte açıları falan gelişsin diyorsanız iki kilo da elinizde bulunsa bir zararını görmezsiniz. Çok iyice advanced, yani bu konulardan böyle bayağı iyi, iyi anlayan bir adam olana kadar altının ötesine geçmenizi ben tavsiye etmem. Ne dışında? iki elli olan hareketler dışında. Bunların biraz daha büyükleri var. iki elli hareketler için falan kullanacaksınız. Ha, o tarz durumlarda sekiz kilodan başlayabilirsiniz. Yine normal standart erkekler için. Veya on kilo, on iki kilo şeklinde gidebilir. Ben mesela kendime eve alıyor olsam en ağır standart idman için on iki kilo alırım, bırakırım. Ağır idmanlar için tecrübeli birisi olarak on beş kilo alırım belki. Koyarım kenara. Hani bir tane alacak olsam. Teknik çalışmak için on falan kilo alırım. Olur. Ha diyebilirsiniz ya hocam benim o kadar fitness tecrübem yok. Benim ağırlığım çok iri yarı değilim ben. altmış kilo elli kilo falan arasıyım. Belki daha e, bilmiyorum yani işte. O tarz durumlarda da iki bulunsun elinizde derim. Bir tane de dört bulunsun mesela. Olabilir. Bayanlar için ikiden başlamak çok daha faydalı. Benim hanım mesela standart, o biraz tecrübeli olduğu için, biraz çalışabildiği için dört kilo kullanıyor. dört buçuk yani. Bununla normal idmanını falan yapabilir yani. Ha teknik çalışması için ben olsam iki kilo veririm onun eline. Ama normal için bu. altıyı o kullanmaz. Ufak bir bayan gereksiz, onun için çok ağır. Bayanlar için özellikle yeni başlayanlar, böyle bu işte tecrübeli çok olmayanlar için iki kilo dört kilo fena değildir. Erkekler için başlangıç dört, teknik için iki, standart için altı fena değildir kilo. Çok kuvvetli olmayanlar için hani bu iki dört altı diye yaptık ki onu bir kademe daha sola çekersiniz. Yani ikiyi böyle biraz daha standart kullanır. Güçlenene kadar sonra dördü kullanır bayağı biraz daha standart için. Sonra altıya çıkar. Anlatabildim mi? Mantıklı geliyor mu arkadaşlar? Böyle yapabilirsiniz. Bayanlar için iyice o spektrumun bu tarafı da iki, dört. Hatta böyle çok zayıf bir bayansa hiç idman, yaşlılar için falan bir kiloya bile düşürebilirsiniz. İyice böyle önemli olan zaten sizin böyle kas yapmanız falan değil. Alın öyle onu bir kilolukla. Bu da, bu da böyle çalışın, omuzlarınızı geliştirin, böyle televizyon izlerken yüz kere yapın falan filan. O bile olabilir. Yaşları biraz daha ilerisi olan arkadaşlar. Yani gördünüz mü? iki, dört, altı. sekize gitmiyorum. Onu biraz tecrübeli arkadaşlara bırakalım. Burada biraz şuraya kayıp, biraz şuraya kayıp kendiniz için karar verebilirsiniz. Mesela geçenlerde birisi sormuş. Hocam ben doksan kiloyum, şöyleyim, böyleyim falan filan. doksan kilosun. Senin böyle çok aşırı yağlı bir doksan kilo olmadığını düşünelim. Sen mesela dört kiloyla başlayabilirsin. Alırsın bir tane dört kilo evine. Dursun. Dene. Bak bakalım nasıl hissediyorsun iki elle falan filan. Ama benim param var. iki kilo da al. iki kiloyla da tek, hafif olacak bak ama. iki kilo ben şimdiden söyleyeyim. İlk aldığınızda diyeceksiniz ki bu ne ya aman. Boşuna mı para harcadım diyeceksiniz ama bakacaksınız teknikler için önemli işte. Teknik geliştirmek için. Ben gördünüz mü ayakkabı çekiciyle yapıyorum ben bazen teknikleri. Açıları falan böyle tam bakayım doğru yapıyor muyum falan filan diyebilmek için. Anlatabildim mi? Yani hafif, biliyorum hafif olduğunu. Onu teknik çalışmak için alıyorsun zaten. Standart için mesela dört olabilir. Ama doksan kilo arkadaş belki ya iyi de ben crossfitçiyim falan. dört ile altı alırsın. O da olur yani. Ama iki param varsa yine ben alır köşeye koyarım yani. Anlatabildim mi?
Um, ama iki elli idmanlar için girişte sekiz kilo veya on kilo yine ağırlığınıza göre bence fena değil. altı kilo erkekler için falan ya da olabilir aslında, iki elli hareketler için de yine teknik çalışmak için falan olabilir yani. Bunun e, hemen ötesine geçerseniz sekiz bence giriş için iyi. Bayanlar için iki elli altı kilo bence fena değil giriş için. Sonra ağırlığınız arttıkça on on iki diye çıkabilirsiniz. on beşte artık böyle biraz sağlam olmanız lazım. Peki mace bell'ler için. Şimdi daha önce size demiştim, benim şu anda Amerika'da yok. Çin'de bir sürü benim mace'lerim vardı, maalesef burada yok. Burada sadece uzun clubbell'im var. Yani az önce gösterdiklerimin uzunu ama mace olacak kadar uzun değil. Tamam. Bu gürz gibi bir şey. Şimdi ben biraz tecrübeli olduğum için bu konuda yani benim şu anda elimdeki on beş kilo falan bana çok... Yok, şapkam düştü. O bana on beş kilo... Bu arada yani bu da aklınıza bulunsun yani. Gördüğünüz gibi oğlu dikkatsiz falan olursanız bir şapkaya dokundu atıyorum düştü falan filan ama kafanıza falan da değerse benim öyle kafamı kanatmışlığım var, haberiniz olsun. Neyse konuya geri döneyim. Bu on beş kilo benim için çok ağır değil. Tamam. Yani çok kasmıyor. Ben hatta bunun üzerine biraz daha ağırlık koyacağım. Ama başlangıç için mace varsa eğer elinizde böyle uzun mace'lerden falan filan varsa on beşten başlamam çok ağır. Yani çünkü bu uzunluğu bunun arttıkça daha dengesiz olacak o şey ya daha zorlaşacak. Mesela benim bir quad mace'im vardı. on üç kilo düşündüğünüz zaman. Bundan daha hafif ama uzun olduğu için ve tahta şey çubuk sadece ucunda böyle ağır on, e, şey olduğu için, ağırlık olduğu için onu çevirmek falan zor yani eğer idmansızsınız. O yüzden eğer mace alacaksınız o uzunlardan ne yapacaksınız? Şapkayı çıkaracaksınız tabii. Ama onun dışında yani mesela giriş için bayanlar için altı kilo olabilir. Çok idman yapmamış erkekler için altı kilo olabilir. sekiz kilo olabilir yine giriş için. Biraz daha ileri, biraz daha tecrübe ama giriş için, teknik için. Ama işte sekiz on arası bence yeni başlayanlar için böyle idman, standart idmanlar için fena değil. Teknik öğrenmek için bir altı kilo koyabilirsiniz kenara yine aynı şekilde. on on iki kilo falan filan onları biraz daha tecrübelendiğiniz zaman kullanırsınız. Diyeceksin ki iyi de Yunus, sen alıyorsun eline böyle on beşi diyorsun işte kardeşim ben işte tecrübeliyim de şöyleyim böyleyim bana kolay geliyor zaten. Çünkü bu biraz daha kısa. Bu biraz daha club modunda. Yani ee, aynı şey değil. Hemen siz girip de ben benim yaptığım ağırlıkla başlamayın. Ben bunu da arttıracağım zaten biraz daha inşallah. Ee, ama yani evet uzun mace alırsanız kendinize altı giriş böyle teknik falan için fena değil. sekiz ve on işte erkeksiniz, yaşınız, boyunuz, yapmak istediğiniz idman falan filan. Standart olarak bu aralık yine fena değildir. on ikiye biraz daha böyle on ikiye on beşe biraz daha ah, tecrübeli olduğunuz zaman geçebilirsiniz. Dediğim gibi bakın tekrar ediyorum, onlar daha uzun. Ufak şeyi bakın mesela bu dedim ya size altı yedi kilo bu. Bununla idman yapmak biraz daha kolay. Benim mesela altı kilo bundan daha hafif olan İran yapımı odun olanı var. Bundan daha büyük. O altı kilo bundan daha ağır geliyor. Anlatabildim mi? Ağırlık olarak hafif olmasına rağmen şeklinden dolayı, uzunluğundan dolayı onu alıp böyle bu şekilde çevirmek daha zor. Uzadıkça falan yani bunlar artıyor. O yüzden bazen böyle kağıt üzerine girip ya altı kilo ne ya? Ben yirmi kilo dumbbell'le çalışıyorum mantalitesi alırsanız sakata gelirsiniz. Bunlar farklı şeyler. Momenti var bunların. Yani bir ağırlığı var. Size moment kolu uzadıkça ağırlık iyice artıyor falan filan. Sakın öyle gaza gelmeyin, tamam mı? Ağırlığı bu şekilde tutacaksınız. Giriş için, teknik için altı, bayanlar için altı, erkekler için böyle giriş aşamasında standart için sekiz, belki on, biraz iriyseniz. Ondan sonra on iki falan. Alıp da ama dediğim gibi gaza gelmek yok. Diyeceksin bu ne ya, bu hafifmiş. Hı, yapacaksınız iki üç kere sonra ay ya omzumu ağrıttı diye gelmek yok, tamam mı? Sabırlı olacaksınız. on beşe geldiyseniz Mace'lerde zaten siz artık bu işi biliyorsunuz demek. Ama tekrar ediyorum yani teknik daha önemli. Siz illa on beşi alacağım, ben illa on beşi sallayacağım abi bana ne diye kasarsanız yaparsınız. Böyle dandik dandik tekniklerle yaparsınız, sonra bir yerinizi sakatlarsınız. Amaç o değil. Tekniğiniz çok iyi olacak. Ondan sonra on beşe geçeceksiniz. Yani anlatabildim mi? Teknik bu işlerde arkadaşlar çok önemli. Ağırlık olarak arkadaşlar bu şekilde biraz uzattık. Ama uzatalım millet iyi anlasın. Bakın arkadaşlar yani bunlar güzel şeyler yapması zevkli, tamam mı? Yani böyle meditasyon gibi böyle döndürüyorsunuz falan filan, böyle sürekli yapıyorsunuz. Aa, güzel böyle mobilite veriyor. Tek elinizde böyle alıyorsunuz, böyle, böyle savaşçı gibi hissediyorsunuz kendinizi falan filan. Yani zevkli hareketler, zevkli aletler ama teknik iyi olacak. Tamam, bakın bana bunun sözünü verin. Ben zaten daha ileride idman videoları çekerim. Daha farklı açıklamalar falan filan çekerim. Yani hepsini daha çok çekmeye çalışırım, tamam mı? Umarım faydalı olmuştur. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Buradan size selamlar. Sağlıklı kalın, güvenli kalın, tamam. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.